Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dün paylaşmış olduğum patiğimin devamını anlatmak için buradayım. Şimdi sağ ayağımı ben tamamen ördüm tabanıyla birlikte. Modelim bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi sizinle birlikte sol ayağımızı ve taban yapımını örmeye başlayacağız. Yine siyah ve beyaz ipimiz var. Şimdi 24 zincirle örmeye başlayalım arkadaşlar. Evet hanımlar, diğer ayağımızı örerken siyah ipimizle başlamıştık sağ ayağımızı örerken. Şimdi sol ayağımızı beyaz ipimizle örmeye başlıyoruz. Şu iç kısımdan başlayacağız şimdi örmeye. 24 tane ipime düğümümü attım. 24 tane zincir çekeceğim şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. 24 tane zincirimi çektim. 24 tane de ilmek oluşturacağız. İlk ilmeğim tığımda. Şimdi ikinci ilmeğimi zincirime battım ve çıkarttım. Bütün zincirlerimize tek tek batarak bu şekilde ilmek oluşturacağız. 24 tane ilmeğimizi oluşturalım arkadaşlar. 2 sıra hiçbir şey yapmadan bu şekilde 24 tane ilmek örüp gelelim. Evet hanımlar, 2 sıra bu şekilde düz ördüm. Şimdi bu sıramızda yine sıra sonuna kadar 24 tane ilmeğimizi çıkartacağız. 3, 4, 5, 6. Her ilmeğe tığımızla batıyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyoruz. İlmeklerimiz tığımızda kalıyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Son ilmeğimi de arkasıyla birlikte bu şekilde alıyorum ve dönüyorum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi kapattım. Hemen dördüncü ilmeğimizde Birlikte siyah ipimizi alıyoruz. Dördüncü ilmeğimizi kapattık. Hemen buraya 11 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bu şekilde ilmeğim tığımda duruyor. Hemen beyaz ipimizi alıyoruz. Zincirimiz önde kalacak. Bu şekilde biraz sıkıştırarak kalan ilmeklerimizi, 20 tane ilmeğimiz kaldı. Onları bu şekilde geriye doğru toplayarak sıra başına dönelim. Bu sıramızda düz 24 tane ilmek çıkartacağız arkadaşlar. 4, 4, 6 tane ilmeğimiz olmuş tığımızda. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hemen zincirimizi çektiğimiz ilmeğimizi unutmuyoruz. 20, zincirimize başladığımız ilmeğimizle beraber 21, zincirimiz ön tarafta kalıyor ve geriye kalan 3 ilmeğimizi de bu şekilde çıkarttık. Bu sırada bütün ilmeklerimizi geriye doğru topluyoruz ve modelimizi oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kez daha göstereyim ve daha sonra burun kısmına geçelim arkadaşlar. 2, 3, 4. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkararak sıra sonuna kadar gelelim ve buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra başı sonuna geldim. Şimdi tekrar yine 4 tane ilmeğimizi bu şekilde kapattık. 4 tane ilmeğimi toplamış oldum. Hemen siyah ipimi alıyorum.
Beyaz ipimi de şöyle biraz sıkıştıralım. Yine 11 tane zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Siyah ilmeğim tığımda kalıyor. Beyaz ipimi alıyorum. Burada biraz çekelim ilmeğimizi ve bütün ilmeklerimizi geriye doğru toplayalım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burun kısmına geçmek için 28 sıramı tamamlıyorum ve burun kısmında örmek için tekrar buluşalım. Evet hanımlar, 24 tane, pardon, 28 tane sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi burun kısmına geldik. Burun kısmında azaltmaları yapacağız. Hem de bu ördüğümüz zincirleri devam ettireceğiz. O yüzden şimdi örmeye başlayalım. 22 tane ilmek çıkartacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. 2 tane ilmeğimi bırakıyorum. Bu 22. ilmeğim ve 21. ilmeğimi kapattım. Hemen burada yine tekrar siyah ipimizi alıyoruz ve siyah ipimizle 9 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, zincirlerimizi çok sıkmadan 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane zincirimi çektim. İlmeğim tığımda, beyaz ipimi alıyorum ve bu şekilde biraz sıkıştırarak kalan ilmeklerimi beyaz ipimle toplayarak sıra başına geliyorum. İkişer ikişer azaltmaya devam ediyoruz. Sadece beyaz ipimizle 8 tane ilmeğimiz kalana kadar azaltmayı yapalım ve tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk dilimimi ikişer ikişer azaltarak 8 ilmeğe kadar geldim. Şimdi bütün ilmeklerimizi 24'e tamamlayalım. Bu dilimimi tamamladıktan sonra 5 parça daha aynı şekilde öreceğim. Son dilimimizde tekrar buluşacağız arkadaşlar. Siyah ipimize geçeceğiz orada.
Bu şekilde bütün ilmeklerimi ikişer ikişer arttırmış oluyorum. Zincirimize geldiğimizde zincirimizin tam başlangıç ve bitiş kısmındaki ilmeklerimizi almayı unutmayalım. Şimdi 24 tane tığımda ilmeğim oldu. Bu şekilde 24 ilmeğimi kapatıyorum. Burun kısmının ilk diliminde bitirmiş oluyorum. Bunun harici 5 dilim daha yapacağız arkadaşlar. Son 6. dilimi yaparken tekrar buluşalım. Burada gördüğünüz gibi şimdi 22 tane ilmeğe geldiğinizde tekrar bu şekilde zincir yapıp azaltmalara o şekilde devam edeceksiniz. 6. dilimde buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, ben 6. dilimime geldim. Şu şekilde birinci dilimim 2, 3, 4, 5 ve 6. dilimdeyim. Şimdi 6. dilimde yavaş yavaş siyah ipimize geçeceğiz. Şimdi 22 tane ilmeğimizi örelim. Bu şekilde tek tek ilmeklerimizi alalım. Evet arkadaşlar, burada 2 tane ilmeğim var. Onları bırakıyorum. Burun kısmının 6. parçasındayım. Şimdi burada tekrar 9 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane zincirimi çektim. Hemen beyaz ipimi alıyorum ve ilmeklerimi geriye doğru topluyorum.
Evet. Şimdi tekrar 20 tane ilmeğimi öreceğim ve geriye döneceğim. Burun kısmının son dilimindeyiz arkadaşlar. Burada 2 ilmeğim var. Tığımda 20 tane ilmeğim kaldı. Onunla birlikte geriye dönüyorum. Şimdi burada tekrardan halkalarımızı, siyah halkalarımızı 3'e çıkartacağımız için azaltmalarda yapacağız bunu. Ayağımızın diğer kısmına geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oluyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi burada bu 7. ilmeğimizi topladım. Siyah ipimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi siyah ipimle tekrar burada 9 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu arkada kalan siyah ipimizi daha sonra siyah ipimize geçince yürütme yaparız. Arkada kaybederiz. Şimdi tekrar 2, 3, 4, 5, 5 6 7 8 9 10 11 burada ve 12. Burada 2 ilmeğim kalmış oluyor. Onları bırakıyorum ve geriye dönüyorum. Diğer ayağımızda yaptığımız gibi siyah halkaların arasında 7 ilmek kalacak burada da arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 1 2 3. Bu iki ilmeğimi bıraktım ve geriye dönüyorum. Şimdi tekrar 2 3 4 5 6 7 ve 8. Arada 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane ilmeğim var şu an. Tekrar siyah ipimi alıyorum ve yine aynı şekilde bir halka daha oluşturuyorum burada. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane zincirimi çektim. Ve kapattım ilmeğimi. Şimdi geride 6 tane ilmeğimiz kalmış oldu. Burun kısmının son diliminde bu şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi siyah ipimize geçiyoruz. Siyah ipimizle ilmeklerimizi örmeye devam edeceğiz. Pardon arkadaşlar. Şu son ilmeğimizi de siyah ipimizle kapatalım. 1 2 3 4 5 6. ilmeğim, zincirim öne doğru alıyorum.
Hemen dibindeki ilmeğimden de çıkartıyorum. Ve bu şekilde 3, 6, 7 ve 8 tane ilmeğim oldu tığımda. Bu arkadaki ipimizi de bu şekilde araya alalım ve kaybetmeye çalışalım. Bu şekilde. Şimdi tığımda 3, 6, 9, 10, 11 ve hemen zincirimin dibindeki ilmeğimden de alıyorum. 12. ilmeğim, 13, 14, 15, 16, 17, 18, eksik saydım herhalde. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi 24'e tamamlayalım. 1, 2, 3. Şimdi bütün ilmeklerimizi geriye doğru toplayacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde burun kısmını da tamamlamış oluyoruz. Evet hanımlar, burun kısmını tamamladık ve ayağımızın diğer kısmına geçtik. Ben burada böyle halkalarımı biraz yürüttüm. Birleştirdim daha doğrusu. Ayağımızın son sırasına gelene kadar bu şekilde halkalarımızı örmeye devam edelim. Son iki sıramız kaldığında da halkalarımızı sabitleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz patiğinizin son iki sırasına geldiğinde de bu şekilde halkalarınızı iç içe geçirebilirsiniz. Şimdi ayak kısmının ayağımızın diğer tarafına geçtik. Bu sıramızda düz öreceğiz. Sıramızı tamamlayalım ve tekrar sıra sonuna gelelim. Bir sıra daha halka yapalım ve patiğimizin tabanını örmek için tekrar buluşacağız arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz örelim ve geri gelelim.
Evet arkadaşlar, bir sıra düz ördüm. Bir sırada yine tekrar düz ördüm ama bu sıramızda yine halkalarımızı, zincir halkalarımızı oluşturmaya devam edeceğiz. 4 tane ilmeğimi bu şekilde kapattım. Yine aynı siyah ipimle 11 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Hemen sıradaki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Arada 7 tane ilmeğim olacak. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7. ilmeğimin hemen başında 11 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Hemen sıradaki ilmeğimi batıyorum. Bu ilmeğimle beraber arada 7 tane tekrar ilmeğim olacak. 5, 6 ve 7. Yine 11 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sonda 6 tane ilmeğim kaldı. Onları da kapatıyorum ve sıra başına gelmiş oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar yine tekrar düz öreceğiz. Bir sıra, tekrar diğer ikinci sırada halkalarımızı örmeye devam edeceğiz. Sıra sonuna gelene kadar bu şekilde örelim. Sıra sonunda son 2 tane sıra kalıyor. O sırada bu şekilde sıra sonuna geldiğimizde halkalarımızı birleştirmek için tekrar buluşalım. Daha sonra da tabanımızı örmeye devam edelim. Evet hanımlar, ben şimdi 27 tane sıramı yaptım. 27 ve 28. sıramızda halka yapmıyoruz. Şimdi bu bütün halkalarımı ben bir kısmını birleştirdim. Alttaki halkayı üstteki halkayla birlikte böyle birbirinin içinden geçiriyoruz. Bütün halkalarımızı bu şekilde. Bu birinci halkam, bu ikinci ve bu da üçüncü. Şimdi son sıramızda 28. sıramdayım ve bu halkalarımı birleştireceğim. 2, 3, 4, 5 6. Şimdi 7. ilmeğimi hem halkamın içinden geçiriyorum tığımı, hem de sıradaki 7. ilmeğimin içinden geçirerek 7. ilmeğimi çıkartmış oldum. Bu arada da halkamı sabitlemiş oldum arkadaşlar. Bu şekilde yine aradaki ilmeklerimi örüyorum. 3 6 3 6 7 8 9 10 11 12 13 ve şimdi 14. ilmeğimi önce halkamın içinden tığımı geçiriyorum. Sonra 14. ilmeğimi ve bu şekilde ikisininle birlikte halkamı hem sabitlemiş oluyorum hem bir tane daha ilmeğimi oluşturmuş oldum. Bu şekilde yine halkamızdan sonra ikinci ilmeğim 3 4 5 ve 6. Şimdi tekrar önce halkamızın içinden tığımızı geçirdik. Sonra sıradaki ilmeğimin içinden geçiriyorum ve bu şekilde ilmeğimi oluşturuyorum. Sondaki ilmeklerimi de tığıma aldım ve bütün ilmeklerimi toplayarak geriye dönüyorum. Hem sıramı tamamlamış oldum hem de patiğimi arkadaşlar çok uzun olmaması açısından taban videosunda ayrı çekeceğim. O yüzden taban videosunda da buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Paylaşımlarımdan haberdar olmak için de bildirimleri açmanız yeterli. Bu şekilde patiğimizin üst kısmını oluşturduk bu şekilde. Şimdi bir sonraki videomda tabanını öreceğiz. Taban videosunda buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.